Merhabalar. Nasılsınız? Vallahi iyi Şimdi benim... Abi gelsene. Yok be gideceğim. Şimdi abdest alacağım. Abdest alayım da. İnşallah. Şimdi benim... Beni problemi Bu belediye başkanı güzel çalışmıyor. Neyini beğenmiyorsunuz? Mesela en en güzel mıntıka temizliği. Neydi? Belediye başkanı ismi neydi? Ekrem Yücel. Ekrem Yücel. Ben Adapazarlı'yım, 1949 doğumluyum. Hani Adapazarlı demekten utanıyorum. Ne ya bu, her taraf pisli kalmış. Belediye çöp dışarıda hep de oturuyor. Bu kontenerizi yapmıyor. Bir también, eh, ya. Ya, iki yıl sike. Ya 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 gelince bu gibi rahatlar. <laughs> şimdi ikinciye gelince hayat pahalı diyorsun. Hayat pahalı diyorsun. Köy ekme diyorsun. Köy ekme diyorsun. 20 lira da 25 lira. Bunu hal halk yapıyor. Bunu devlet ön kavatıyor ki neden 70 ee, ye kuruş ekmek birden 20 lira vermez. Köy ekme aldım. Dün aldım 20 lira bir gün aldım 25 lira. Bunu nerede yapıyorsun? He? Bunu nerede yapıyorsun? Ben, ben, ben diyorum ki bizim zamanımızda ekmek 70 kuruştu. 70 kuruş. Onun da aynı şey. Yani her her herkes diyor ki devlet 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 Ben diyor ki halk bilmiyor. Nasıl? Nasıl? Ben de şu Türk Cumhuriyeti kartı. Otobüs kartı var. Evet. Otobüs kartı hep Adam diyor ki bana oyunla para vereceksin diyor. İşte 63 yaş üzeri artık özel halk otobüslerinde ya, e olayı kalktı. E kalktı. Eylül ayında ilifler kalkacak. Eylül mi Ekim öyle bir şey. Hayır bu kalkmayacak. Bu, bu yeni gelecek. Özel halk otobüslerinde kalkıyor ya. Sarıyağ Belediye Otobüsleri var ya, adam adam alıp evden çıkıyor, bizi yola atıyorlar abi diyor. Ama bugün buranın belediye otobüsleri hep özel değil mi zaten? Var var, evsizler var böyle. Çünkü ben kendi Avrupa'da yaşıyorum. 60 seneden beri oradayım ben. Türkiye'nin her tarafına gittim. Hangi belediye başkanı olsun, hiçbir tanesi görevi iş şey yapmıyor. Zabıkalar, ne yapayım patakla gidip domates alıyorsa, bir kilo domates direktten yenge nereden kavga ediyor? Bir kilo domates alıyor, üç tane çörek koyuyor. Bunu, hep bütün pislikten çıkıyor. En, en gün çıkıyor. Sahtekar hocalar. Sahtekar Yanlış önlendiriyor. Ya, Adam satıcı diyor ki ben ha hacıya, diye, hacıya gittim diyor. Hacıya gittim diyor. Hacıya Bunu da kantarda yeri Bunu ne şey, şey, anca. bu Şey bozuyor. Çok eşlik yerimiz Bu toplum olarak toplumda ben... olarak ciddi bir eğitime ihtiyacımız var. Cahiliz. Bak, her zaman söylüyorum. Olası. Türkiye Cumhuriyeti 99, 99, 99 burası. Müslüman, ama benim görüşte var ya, hepsi sefekar. Bir tek en, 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 en doğrusu, kim, en doğrusu, Öteki de hepsi sefekar. Çay git, alıyor. Evet. Eli koşu, çayakları gelip böyle altıya yarı. O, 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 millete para, bak millete para yok. Diyorsun. Şahına yaşıyorlar. Biz onu Avrupa'da bir yaşayamıyoruz ya.